Put your head on my shoulder. Whisper in my ear, baby. Words I want to hear, baby. Put your head on my shoulder.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu, bu videoyu konuşamıyorum. Bugün bu videoyu karantinadayız ve karantinada seramik kil almıştım. Onunla tütsülük yapmaya çalıştım. Bunları çektim. Böyle birkaç gün benimle işte zaman geçirmenizi istiyorum. Umarım güzel olur ve umarım paylaşabilirim. Oldukça heyecanlıyım. Yani genel olarak böyle hani gün içinde ne yapıyorum tarzı bir video olacak. O zaman videoya geçelim.
Ve evet, ilk yaptığım iş her zaman kahve yapmak. Şimdi gördüğünüz gibi sürekli açıları değiştiriyorum. Çünkü bunu yapmak gerçekten çok eğlenceliymiş. Evet, yine değişti. <laughs> Evet, kahvemizi de yaptığımıza göre şimdi sizi müzikle baş başa bırakıyorum.
Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, maybe. You and I will fall in love. People say that love's a game, a game you just can't win. If there's a way, I'll find it someday, and then This fool will rush in. Put your head on my shoulder. Whisper in my ear, baby.
Şimdi bitirdim. Bunun kuruma süresi bayağı bir sürüyormuş. Havayla kuruduğu için bir, bir gün falan sürüyor galiba. Ama bence güzel oldu. Boyayınca bir şeye benzeyeceğini düşünüyorum. Yani ilkin günahı olmaz. <laughs> Öyle. Şimdi bir de çok çabuk kuruyor. Yapacak olan ve izleyecek olan olursa eğer çok çabuk kuruyor. O yüzden e, kapalı tutmanız lazım. Havayla temas etmemesi lazım. O zaman yoğurması çok zor. Tabak falan yapmayı düşünüyordum. Ama bilmiyorum, beynim durdu sanki. Hiçbir şey yapamadım. Tabağa yerleştirdim. Bu sefer tabaktan çıkartamadım. Muhtemelen... Köfte ne yapıyor? Muhtemelen tabağa önce bir şey sermemiz gerekiyordu. Ondan sonra yapmamız gerekiyordu. Ama ben işte akıl edemedim. O yüzden bu kuruyacak. Sonra ben bunu tekrar boyarken çekerim zaten.
Got a song for you and all the things you do. It was all yellow. Came along, I wrote a song for you. And what a thing to do. And it was called a yellow.
Normalde bunları e, zımparalayıp öyle boyuyorlar. Ama ben yapmadım, gerek duymadım.
What a thing to've done. 'Cause you were all yellow.
İlk tütsülüğümüze böyle şeritler çektim.
And your skin, oh yeah, your skin and bones, and turn you into something beautiful. And you know, you know I love
İkinci tütsülük en favorim oldu. Çünkü bu sıçratma yöntemiyle gerçekten çok güzel görüntüler elde ediyorum.
so.
Çok güzel. <laughs> Şimdi hemen hızlıca bir kurabiye yapıyoruz.
I swam
Çikolata sosu tozu diye her yerde bulabilirsiniz zaten. Onunla yapıyorum ve gayet güzel oluyor.
Oh, what a thing to do. 'Cause you were all yellow. I drew a line, I drew a line,
Ben bunu paylaşana kadar Ankara'da karantina günleri aslında kalmadı. Yasaklar kalktı. Ama olsun, en azından bir anı olarak kalmış olacak.
and it was all yellow.
Ben çekerken çok keyif aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.